Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte rolleri yine değiştiriyoruz. Anneannemizin evine geldik. Burada da rolleri değiştirmek istedik. Şimdi kim bebek olacak?
Ben.
Banu Alya bebek olacak. Bahar anne olacak. Ben de abla olayım mı ya?
Hmm.
Olur mu?
Oh.
Tamam, ben de ablayım o zaman.
Ben anne, ben abla.
Sen sen hayır, sen annesin. Ben zaten anneyim anneciğim. O zaman rolleri değiştirmiş olmuyoruz ki. Sadece Banu Alya bebek olmuş oluyor. Sen annesin, tamam mı? Hadi o zaman Bahar'cığım sen üstünü giyin gel. Banu Alya böyle bebek gibi zaten. Hadi bakalım Bahar üstünü giyinsin gelsin. Sonra videomuz başlasın. Banu Alya daha video başlamadan bebek oldu bile arkadaşlar. Ay nerede kaldı bu annemiz ya? Annemiz neredesin? Aa giyinmiş gelmiş, kafasına da bağlamış tülbenti. Daha başın mı ağrıdı da hemen sen başını bağladın anne ya. Baksana sabahtan beri kardeşim ağlıyor. Neredesin sen?
Üstümü giyiniyordu.
Üstünü mü giyiniyordun? Anne yapılacak bir sürü de iş vardı. Onları da yaptın mı bari?
Yapıyordu.
Ay anne ya of, biz de çok yorulduk kardeşimle oyun oynamaktan, değil mi bebeş? Bebiş hiç konuşamıyor. Aa, ne yaptın anne, çocuğu ağlattın ya. Nasıl seviyorsun?
Anne, kızım ben bunu bir ayağımda sallıyor.
Anne bence de baksana uykusu geldi herhalde. Ay dili de masmavi olmuş. Anne bu yaramaz gene ne yedi ya? Hiç rahat durmuyor bu yaramaz.
Gel bakalım.
Allah'ım yarabbim şımarıyor ya. Anne seni görünce çok şımarıyor biliyor musun? Anne biz seninle beraber birazcık oyun oynayalım mı?
Kızım ya bir dur ya, kardeşim bir uyutuyor.
Hep kardeşimle ilgileniyorsun. Hep kardeşimle ilgileniyorsun.
Ya şimdi geldim ben yahu.
Bana ne, hep onu seviyorsun. Hiç beni sevmiyorsun. Aa gözlüğünü aldı annemin. Ne yapıyorsun? Bırak bakayım annemin gözlüğünü, yaramaz seni. Dilinde masmavi zaten. Anne onu uyutunca beraber oyun oynayalım mı anne?
Ne diyor bu? Oh, oh, oh.
Anne olur mu?
Olur.
Anne ne olur sen benimle hiç oyun oynamıyorsun anne.
Ama uyutunca.
Tamam hadi piş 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 hadi bebek uyu.
Ee,
Anne ya yoksa emziğini mi istiyor?
tabii.
Anne ben onun emziğini alayım geleyim mi hemen?
Oh!
Tamam anne ben kardeşimin emziğini hemen getireyim. Ay annemi de hiç rahat bırakmıyor bu yaramaz. Ay şurada kardeşimin emziği vardı. Hemen şunu götüreyim anneme de versin hemen sustursun o yaramazı. Anne getirdim bak. Emziği buldum anne, al.
Bakayım, ver bakayım.
Al anne. Hadi bebiş uyu da ya.
Aa.
Anne ne yapıyorsun ya? Anne sen niye emiyorsun onu? O bebişin ya. Aa, bebeğin emziğini alıyor.
Ben ben
Nasıl anne bu ya? Ağzını acıttın anne ya. Dikkat etsene.
ya ben takım.
Ver bakayım. Ver anne onu. Allah'ım yarabbim. Anne ya sen ne biçim bir annesin? Niye sen bebeğinle doğru düzgün ilgilenmiyorsun? Bak uyuyacak.
Anne.
Anne hadi bebişi uyut da artık birazcık oyun oynayalım ya. Hep onunla ilgileniyorsun. Hadi.
Yıkıldı.
Aa, ayağa kalkıyor. Ne istiyor ya?
Aa!
Aa, ayağa kalktı. Anne seni özlemiş herhalde ya. Anne o bebişi bırak da hadi oyun oynayalım ya.
Ya kızım bir dur.
Hadi bebiş. O zaman biz bebişle oyun oynayalım. Sen bebişin mamasını getir anne hadi. Bebişe süt getir. Bebiş süt istiyor biberonda. Gel. Allah ne oldu bebiş? Ay anne senin gitmeni istemiyor. Sana ağlıyor.
Mamiş yapacağım sana mamiş.
Anne sana mamiş getirsin tamam mı kardeşim? Biz seninle oyun oynayalım birazcık. Gel hadi oyun oynayalım. Bana da ver emziği ya. Ben de emeceğim. Hep sen emiyorsun ya. Of ben istiyorum. Ay hep sen istiyorsun. Hmm, çok tatlıymış bu da. Oh, oh canıma değsin benim oğlum. Vermeyeceğim ya. Ya hep sen alıyorsun. Kardeşim hadi oyun oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı seninle? Hadi ben yumuyorum sen saklan tamam mı? Olur mu? Annem gelene kadar oyun oynayalım. Tamam hadi saklan sen. Bir, iki, üç, dört. Sobe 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 yakaladım seni sobe sobe. <laughs> Oh oh canıma değsin. Oh canıma değsin.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oh, oh.
Ne canıma değsin diyorsun?
Anne hiçbir şey olmuyor. Anne o hiçbir şey olmuyor. Bu yaramazlık yaptı.
Anne.
Yaramazlık yaptı anne.
Hı.
Benim sözümü de hiç dinlemedi.
Oynayalım dedi.
Anne onu ben düzgünce kapatayım mı? Sen doğru kapat.
Ben de kapadım.
Hayır anne baksana ağzı açık olacak yoksa. Evet yanlış kapatmışsın. Dökülür öyle. Anne versene.
Tamam biraz.
Anne bana ver ya. Önce ben birazcık içeceğim anne. Ver ya.
Hayır.
Ver ben içeceğim. Aa canıma değsin bak ben. Anne hayır ya vermeyeceğim sana ya.
Şunu ver şunu. Hayır şunu ver.
Benim sütüm de o ya.
Tamam ye.
Hep kardeşime veriyor. Hep onunla ilgileniyor annem.
Sana da vereceğim tamam.
Niye beni sevmiyor? Anne sen beni neden sevmiyorsun? Hep kardeşimle ilgileniyorsun.
Kızım seviyorum, çok seviyorum.
Ama hep kardeşimle ilgileniyorsun. Bana niye biberonla süt getirmedin? Hep onu seviyorsun. Ay de gözlem size. Benle de konuşmayın. <laughs> Ben de biberonla süt istiyorum. Verecek misin bana?
Ama hepsini içme tamam mı?
Yaşasın. Ben de ne bitireceğim?
Hayır.
Hmm. Şaka yaptım. Geri verdim işte. Anne ya hadi bebiş uyutacaktım. Beraber oyun oynayacaktık. Tamam. Anne şey yapayım mı ben?
Gözleri yavaş yavaş.
Ben burada uyuyor numarası yapayım mı? Şuraya yatayım mı ben? Tamam ben buraya yatıyorum. Sen kardeşim uyut tamam mı? Hadi piş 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 piş. Eee ee, bebek ee, ee. Anne istersen şöyle yapar. Anne onu ben ayağımda sallayayım birazcık. Ninni de söylerim ben ona. Sen de o arada oyuncakları hazırla beraber oyun oynayalım tamam mı? Tamam ben şimdi kardeşimi sallıyorum anne. Gel kardeşim. Seni ben sallayacağım tamam mı? Gel bakalım bak emziğin de bende. Mamanı bitir sonra emziğini emeceksin. Gel kardeşim hadi yat. Gel bakalım. Anne hadi sen de oyuncaklarımızı getir ya. Hadi bakayım piş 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 yapacağız bebiş. Bitirdin mi? Ama daha bir sürü süt var. Sen içebilirsin hadi bakayım. Piş piş piş. Bir yandan gözlerini kapat. Hadi bebiş seni sallıyorum bak. Eee ee, e bebek e e e bebek e e e. Ay bebek uyuyacak herhalde arkadaşlar. Bebek uyuyunca ben de annemle oyun oynayacağım. Yaşasın. Hadi bebiş yeter artık ver onu. Hadi bitir ya yeter artık. Aç bakayım ağzını bakma hemen burada. Hadi. Pis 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 pis. Eee e bebek e e. Bebek uyuyunca ben annemle oyun oynayacağım. Yaşasın. Hadi bebek artık gözlerini kapat. Piş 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 piş.
Uyumak üzere. Ben şimdi bebeği yere koyacağım arkadaşlar. Annem onu yerine yatacak. Sonra da biz annemle güzel güzel oyunlar oynayacağız. Aa, uyudu bile arkadaşlar bebiş. Sonunda Banu Alya uyudu. Annem nerede kaldı? Getirdin mi anne? Hii, neler getirdin böyle?
Yapasız.
Ay çok güzel oyuncaklar.
Kızım e, çok güzel oyuncaklar getirdim. Bir de sana atıştırmalıklar getirdim.
Ay neler getirdin anne ya.
Gel gel.
Bakayım hepsine.
Gel.
Hepsine. Hani hepsine bakacağım ya.
Anne dur, anne dur.
Ha, bakayım mı?
Sırayla gel sana.
Ama niye ya? Hepsini görmek istiyorum. Oh, anne bunu kızartmasını da yapar mıyız ya?
Yaparız kızım.
Yaşasın. Anne ama bebişin uyanmaması lazım.
Bir de şimdi
Birazcık sessiz olalım bakayım. Ay bebiş mışıl mışıl uyuyor.
ondan sonra ay kızım sana böyle
Anne bunların hepsinin tadına bakabiliriz değil mi?
ben bakarım.
Yaşasın. Başka neler çıkacak poşetten?
Şöyle kızım dört tane şey aldım. Böyle bir şey.
O kek değil mi bunlar? Ozmo'nun keklerinden, hem de ayıcıklı kek.
Bir de böyle bir şey aldım.
Yaşasın. Hmm. Jelibon, jelibonları çok seviyorum.
Bir de bir tek sana bundan aldım. Ben sevmiyorum.
Anne, anne ben bunu yiyebilir miyim şimdi? Ne olur anne yiyeyim ya. Çok güzel görünüyor.
Tamam. Kızım bir de bir tane aldım.
Hmm, çok güzelmiş. Ay acaba hangisini yesem ya? Ay. Aa, bebiş sen niye uyandın? Anne bana ne ya? Ben kardeşimle paylaşmak istemiyorum. Hayır o benim. Ya versene şunu ya. Bana Ali.
Paylaşmak güzel. Çok güzel.
Bana ne anne ya? Ben ondan bir tane almışsın. Hemen geldi onu aldı. Tamam sen bunu bana ver. Hadi sen bunlardan al tamam mı?
Hadi gelin hepsinden tadına bakalım.
Anne ben bunu açıp yemek istiyorum ya. Ay çok güzel. Ay Allah düştü ya çikolata. Ben bunu yiyeceğim. Bir de bundan yiyeceğim. Bir de bundan, bir de bundan. Anne hepsinden yemek istiyorum bak. Ben kendikileri alıyorum. Ben bunlar benim. Şu benim. Bir de bunları da ortak yeriz tamam mı?
Tamam.
Bunlar benim Banu Ali, tamam mı bebiş?
Kızım ilk önce şunun tadına bakalım mı?
Tamam anne hepsinin tadına bakalım. Biz ilk önce bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Görüşürüz arkadaşlar. Ay çok yorgunum. Bahar ne yapıyor bakayım? Bahar anneciğim ne yapıyorsun?
Anne oyun oynuyorum.
Anneciğim ya ben biraz yorgun hissediyorum kendimi.
Roblox.
Gideceğim birazcık uyuyacağım, kestireceğim. Sen kendi kendine oyun oynarsın değil mi?
Tamam. Anne iyi uykular.
Sağ ol aşkım, hadi bakalım. Ay gideyim de yatayım bari ben birazcık. Bahar da tabletiyle oyun oynasın.
Ya yandı. Aa kapı çaldı. Hemen gideyim de bakayım annem uyanmasın. Aa Wednesday niye buraya geldin sen?
Bahar merhaba arkadaşım, ben geldim ama annemin duymaması lazım burada olduğumu, tamam mı? Sakın kimseye söyleme.
Tamam tamam Meyze. Ha, hemen içeri geldi annem duymasın konuşuruz.
Arkadaşım başıma gelenleri hiç sorma. Annem beni Nevermore Akademisi'ne gönderecek biliyor musun? Ben oraya gitmek istemiyorum. O yüzden de sizin evde saklanacağım, tamam mı? Sakın sen de annene söyleme.
Tamam ben sana bir yer ayarlayacağım. Hemen oraya gidelim hadi.
Bahar ne yapacağım ben? Çok korkuyorum gerçekten ya. Ne olacak şimdi? Annem beni ya okula gönderirse?
Hadi azıcık konuşalım, hadi gel.
Tamam hadi konuşalım ama bir şey söyleyeceğim. Annene sakın söyleme, tamam mı? Çünkü senin annen duyarsa benim annemle arkadaşlar ya, hemen ona haber verir. Ve annem duyarsa beni gelir alır ve o Nevermore Akademisi'ne gönderir. Ben oraya gitmek istemiyorum. Ve oradaki hiç kimseyi sevmiyorum. Sadece seni seviyorum.
Tamam Wednesday, ben sana güzel bir yer buldum. Annem çok derin uykuda şu an, uyanmaz.
Emin misin Bahar? Ya uyanırsa ben ne yapacağım? Hemen anneme haber verir. Beni saklaman lazım. Ama nereye saklansak?
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir yer hazırladım. Hadi gidelim mi?
Tamam hadi gidelim, beni hemen sakla. Annen gelirse ya da benim annem gelirse beni hiç görmedin, tamam mı?
Tamam.
Ay kapımı çaldı az önce ya. Allah Allah, biri mi geldi yoksa? Ben gideyim Bahar'a bir sorayım.
Oh Wednesday, annem geliyor. Hemen seni şuraya alalım.
Tamam tamam, nereye saklanacağım?
Şurası, şurası.
Annem beni görmesin. Ha buraya mı? Ama ya beni görürse burası çok kolay olmadı mı Bahar sence?
Yok, ilk defa saklanıyorsun buraya hem.
Annem beni bulursa ne yapacağız peki? Çok korkuyorum. Ay Bahar. Bahar anneciğim.
Efendim anne.
Kızım az önce kapı çaldı. Kim geldi?
Anne çocuklar basmış.
Yanlışlıkla mı basmışlar? Emin misin?
Evet.
Ben bir sesler falan duydum sanki. Sen biriyle konuşuyordun.
Yo.
Emin misin?
Anne e, telefon çaldı da, ay tablet çaldı da ondan o, o arkadaşım aradı.
Tabletle mi konuşuyordun?
<laughs> Evet.
Allah Allah ya. Hih! Aa, Wednesday, senin burada ne işin var? Bahar anneciğim, hani kimse gelmemişti? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Wednesday gelmiş anneciğim.
E, anne e, Wednesday dedi ki hiç kimseye söyleme dedi de.
Aa, Bahar neden hemen söyledin benim geldiğimi? Ay yakalandık diye hemen bütün sırlarımızı açığa çıkardın.
Ben ben söylemedim ki. Annem bana söyledi.
Olsun, neden söyledin hemen annene? İyi de Wednesday burada olduğumu bilmemi neden istemiyorsun bakayım sen? Ee, şey hmm, şeyden dolayı hiç öylesine ya. Yoksa başka hiçbir şey yok. Kızlar siz ne karıştırıyorsunuz bakayım? Söyleyin bana.
Anne hiçbir şey karıştırmıyorum. Ne bir şey karıştırması diyorsun ya? Anlamadım hiç.
E, niye Wednesday saklanıyor peki?
Bilmiyorum anne. Kendi başına saklanmış. Ben de burada tabletimle oynuyordum.
E, sen bana o zaman niye Wednesday'in geldiğini söylemedin? Siz ikiniz bir işler karıştırıyorsunuz.
Anne unutmuşum.
Wednesday çık bakayım oradan sen de. Ha teyze ya çıkmasaydım daha iyiydi ama neyse tamam çıkayım bari. Kızım bak siz bir işler karıştırıyorsunuz.
Anne bir şey söyleyeceğim anne. Ee, orada durabilir mi? Yuvasıymış da.
Yuvası mıymış? Saçmalamayın. Orası hiç yuvası olur mu? Wednesday, Bahar düzgün düzgün oyun oynayın, kavga etmeyin, tamam mı?
Anne, anne. Ee, anne sana bir şey söyleyeceğim de.
Ee, e, Vezne şeye git bir, bir okula gidecekmiş.
Söyle bakalım.
Okuldan e, şey e, evet.
Okula mı gitmek istemiyor yoksa? Neden gitmek istemiyorsun Vezney? Aa, teyze ben orayı hiç sevmiyorum. Orası hiç güzel bir okul değil. İyi de Vezney, bunu annen ailen karar verir. Hmm, demek ki sen annenden kaçtın.
Evet anne, buraya geldi.
E annesi gelirse ne yapacağız şimdi?
Anne bence saklayalım bir yere.
Bahar, annesi çok tehlikeli biri biliyorsun. Sihir falan yapıyor anneciğim ya, bize bir şey yapar.
Ay evet.
Gönder bak bu Vezne'yi.
Anne tamam. Wednesday sen burada dur tamam mı? Annen çok kızar bize.
Anneciğim, Vezne'yi bu evden göndermemiz lazım. Gönderelim onu.
Hayır anne hayır göndermeyelim.
Bahar bak, başımıza bir iş gelirse vallahi babana seni söylerim.
Hayır anne. Söyle.
Of ya.
Wednesday buraya gel.
Of ay benim bu kızla başım belada ya. Ne yapacağım şimdi annesi gelirse? Ay bu Vezne'nin annesi falan gelirse ne yapacağım? Hii, işte kapı çalıyor. Kesin Vezne'nin annesi geldi. Ay ne yapacağım o kadın geldiyse ya. Başımıza çok büyük bela aldık. Aa merhaba. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Ne hoş gelmesi? Benim kızım nerede bakayım? Vezney burada mı? Ee, Vezney mi? Gerçekten hiçbir şeyden haberim yok benim. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz siz. O Vezney kesin burada. Bahar'ın yanına gelmiştir o. Çekil bakayım sen şöyle çekil. Şimdi ben bulacağım o Vezne'yi. Ay tamam tamam gel gelin bakalım ama e, Vezney burada olmayabilir biliyor musunuz? Vezney herhalde başka bir arkadaşına gitti. Yalan söylüyorsan eğer seni de yok edeceğim. Biliyorsun ki benim sihirli güçlerim var. Bahar'ı da seni de o Vezne'yi de çok kötü yapacağım. Vezney neredesin? Hemen çık ortaya bakayım. Eyvah Bahar, duydun mu? Annem gelmiş, ne yapacağız şimdi?
E ben ne yapayım? Gelirse gelsin.
Ne demek gelirse gelsin? Bilmiyor musun sen, annem benim burada olduğumu öğrenirse sana ve annene çok kötü şeyler yapabilir. Sihirle sizi kaybedebilir, kurbağaya dönüştürebilir, her şey yapabilir. Biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum. Annenden hiç korkmuyorum.
Korkmuyor musun? İyi o zaman ben de anneme senin beni buraya çağırdığını söylerim, olur mu Bahar?
Hayır.
Niye korkmuyordun hani? Baksana hemen korktun.
Tamam tamam tamam.
Bak beni bir yere sakla, yoksa seni anneme söylerim Bahar.
Tamam hemen şuraya kendi yerine saklan hemen.
İyi tamam tamam şuraya mı saklanayım? Ama annem beni burada bulursa Bahar, inan ki seni söylerim bak.
Yo söyleyemezsin. Ben de seni söylerim geldiğine.
Yo ben annem bana inanır. Neyse neyse şuraya saklanıyorum. Bence önüme yastık falan koy. Annem beni göremesin burada, tamam mı?
Tamam hemen koyayım.
Tamam ben saklanıyorum, hemen giriyorum şuraya.
Wednesday hemen çık ortaya, burada olduğunu biliyorum. Ay bir dakika bir dakika hanımefendi, bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar sinirlisiniz ki? Ne demek niye bu kadar sinirliyim? O Wednesday'de o Bahar'da çok kızacağım. Çünkü o Wednesday okula gitmemek için buraya saklandı biliyorum ama onu bulacağım. Tamam hadi Bahar'a soralım bakalım. Bahar anneciğim Wednesday burada mı?
Hayır anne, burada yok ki, buraya gelmedi.
Bak.
Dışarıda çok uzakta bir park var. Orada oynuyor.
<gasps> Parka gitmiş, duydun mu? Yalan söylüyorsunuz. Her yeri arayacağım ve o Wednesday'i bulacağım. Bahar annesi size de çok büyük bir ceza vereceğim. Benim sihirli güçlerimi biliyorsunuz değil mi? Bahar duydun mu? Mahvedecek bizi bu kadın. Wednesday nerede? Nereye sakladın? Arıyor Wednesday'i. Kızım o kadar basit yere niye sakladın? Şimdi bu kadın bulursa ya bizi kaybederse ne yapacağız?
Anne dur dur.
Işınlarsa falan bir yere. Ne yapacağız o zaman? Hiç bunları düşündün mü? Sana dedim ki o Wednesday'i gönderelim dedik. Şimdi bittik. Kızım yine kapı çalıyor. Kim geldi gene ya?
Bilmiyorum anne. Bakalım mı?
Allah'ım ya. Kızım inşallah Wednesday'in babası falan gelmemiştir başımıza.
Ay o, o annesinden daha güçlü.
Sen burada bekle. Wednesday'in annesini, annesini oyalamaya çalış. Ben bakacağım tamam mı kimin geldiğini. Hemen gideyim bakayım. Ay kim geldi acaba ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Kim geldi? Ay inşallah babası falan değildir. Hii, aa Enid senin ne işin var burada?
arkadaşım Wednesday buradaymış, o yüzden geldim.
E, arkadaşım Wednesday falan yok burada ya. Annesi de burada bizi ay, Wednesday'i arıyor.
Biliyorum. Annesi buradaysa ben de buradayım ve Wednesday buradadır.
Hayır Wednesday burada değil ya. Hepiniz nereden çıkarttınız bunu? Annesi de geldi. Birazdan babası da gelir.
Buradadır.
Bütün sülalesi gelecek benim başıma. E sen akademide değil miydin? Nasıl izin alıp çıktın bakayım sen oradan? E, ha, biliyor musun bu arada e, Wednesday'in annesi senin olduğun okula Wednesday'i yazacakmış ve Wednesday okula yazılmak istemediği için bizim evimize. Hii, ay söyledim yanlışlıkla ya.
Hı?
Lütfen kimseye söyleme. Enid lütfen rica ediyorum.
Niye söyleyeyim, ben Wednesday'in ailesiyim.
Ailesi misin? Ama sadece arkadaşısın. Annesi bak.